20 ülkeden de değerli hocaların bu şekilde kahve ile ilgili görüşlerinin alınması, onların fikirlerinin paylaşılması da gerçekten çok önemli ve gelecekle ilgili ilçemizde de yapılan çalışmalara da eminim ki bir altlık oluşturur, bir yön verir. Kayısı çekirdeğinden artık böyle kahve genel bir isim olduğu için oluşturduğumuz, ürettiğimiz ve gerçekten lezzeti de çok beğenilen, tamamen organik ürünlerden, kayısı çekirdeğinden yapıldığı için de farklı bir aroması, farklı bir tadı olan özel bir içecek. Şu ana kadar test ediyoruz Mustafa Hocam, halen devam ediyor. Genel dönüşler de iyi. Hatta Cumhurbaşkanımız da külliyede de İstanbul'daki misafir ağırlama ofislerinde de kayısı çekirdeği kahvesini de menüsüne ekledi. Amacımız tabii hem şehrin bu kültürünü, bu özel ürününü tanıtmak, hem de bu vesileyle Yeşilyurt'umuza da bir nebze olsun dışarıdan misafirlerin gelmesini sağlamak. Katkı sunan herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Kahve ile ilgili çok sayıda sunumlar yapılacak ve neticede yayınlanacak olan kitabın üzerinde de Yeşilyurt Belediyesi'nin logosunun olması son derece önemli. Dünyanın pek çok kütüphanesinde, pek çok üniversitede kataloglanacak olan bu kitap kahve üzerine çalışacak olan bilim insanları için güzel bir veri tabanı, güzel bir veri kaynağı olacak.
Sayın Başkan, çok kıymetli bir şey yapıyorsunuz. Bunu vurgulamak isterim. Çünkü belediyelerin bilime zaman ayırması, bilimle meşgul olması, bu tür bilimsel etkinliklerde yer alması çok kıymetli.